Avcılar'da bulunan tarihi Bathonea Antik Kenti'ni tanıtmak, Bathonea kazılarını Avcılar ve İstanbul tarihine katkılarını ortaya çıkarmak amacıyla düzenlenen Uluslararası Avcılar Kent ve Tarihi Sempozyumu'nun açılışı gerçekleştirildi.
Avcılar'da bulunan Bathonea, İstanbul'umuzun, kadim kent İstanbul'un geçmişine ve tarihine başka bir pencere açıyor. Başka bir pencere açıyor. Burada yoğunlukla bunlar konuşulacak ve tartışılacak. Bilim insanlarımız, hocalarımız Bathonea'nın bugüne kadar bulunmuş tarihini, tespit ettikleri eserleri bizlerle paylaşacaklar ve buradan tüm dünyaya yayılacak. Burada benim ifade etmek istediğim, belirtmek istediğim bir şey var. Özellikle siyasilerin e, dikkatini çekmeksi bakımından ifade etmek istiyorum. Kimi uzmanlara göre, kimi uzmanlara göre Bathonea'nın Bathonea bir turizme kazandırılması, bir ören yeri haline gelmesi halinde İstanbul'a gelen turist sayısında üçte bir oranında artış ve İstanbul'da kalan turistlerin ekstra bir gün İstanbul'da kalmalarını sağlayacak kadar önemli. Yani İstanbul'un tarihine üçte bir oranında ekstra katkı sunacak.
Ve tarihi başlığıyla gerçekleşiyor. Aktaracak. Ve bu konuda bize bu şansı veren vizyoner yaklaşımların ve bilinmeyen pek çok noktayı tespit ettik. Büyük bir özveriyle günlerce çalıştık, büyük bir ekiple. Ee, ekibimiz zaman zaman büyüyor ve diğer üyelerime çok çok teşekkür etmek istiyorum. Biraz evvel Sayın Başkanımız da söz ettiler. Bize senelerdir yemek desteğinde bulunan Malpor firması ve bu firmanın değerli yöneticisi Eyüp Bey'e de arasında aslında ilk başlangıç milattan önce sekiz bin beş yüz diyerek başlıyor. Ve burada pek çok müjdesini vermek isterim sizlere. iki bin yedi yılında biz yüzey araştırmalarıyla pek çok şeyi bulduğumuzda önce yerelde, yerlere de biz kanıtlar sunarak tarihte söz edilen bu dönemlerin İstanbul Küçükçekmece Gölü'nün kuzeyinde yer alıyor. Burada yaşamış insanlar Firuz İstanbul Arkeoloji Müzelerinde gerçekten bu aletlerin tekniği, yontma tekniğiyle beraber Güneydoğu Anadolu'daki çanak çömleksiz Neolitikle